Ya arkadaş, insan dokuz saat baygın kalır mı? Bir de midesi kıyılmasın diye buna serum bağladık.
Midesi kıyılmasın diye bağlamadık lan. Hiç dinlemiyorsunuz ha. Öyle mi dedim ben?
Sen sus doktor. Adam bayıldı ayılmıyor dedik, tokatlamaya başladın adamı. Tıbbın eli de bayağı ağırmış ha. Al al oldu çocuğun suratı bak.
Bayılma vakalarının yarısında hasta numara yapıyordur. Bilip bilmeden konuşma.
Doktor bey lütfen şiddet çözüm değil. Şansa bak ya, bize de doktorun şiddet uygulayanı denk geldi.
Hadi yürü be. Ya oğlum adamın kafasına odunla vurdun, yere A dört kağıtları döküldü. Utanmasan şişeyle vuracaksın, yere kum dökülecek. Şiddet senin müzakere yöntemin Sezai. Bunu kabul et.
Bayıltmak için abi. Öperek mi bayıltsaydım adamı? Aa, lan niye hiç aklıma gelmedi ya? Ben bunu öpsem bu kesin bayılırdı. Bu zamana kadar hiç şaşmadı ha.
Bana ne bakıyorsunuz lan? Tıbbi bir açıklama mı bekliyorsunuz?
Doktor, fareler birisinin kulağını ısırmadan önce burunlarından nefes verip uyuşturuyorlar ya. İşte bunun öpücüğü de aynı etkiyi yaratır.
Abicim, sizin biyolojiye iş teknik hocası mı giriyordu?
İşte bu güzel abicimi beğendim. Ya biz bunu nereden bulduk ya? Devlet hastanesinden doktor getirdim başımıza. Atara atar, gidere gider.
Beyler biriniz konuya gelsin. Öpsem ayılır mı? Denemekten ne çıkar? Öpüyorum ben.
Lan! Sakın! Ya arkadaş belki bırakıp gidersiniz diye bayılma taklidi yaptım. Serum bağladınız, altın bezlediniz, tokatladınız, alnıma çay kaşığıyla bastınız. Şimdi öpmeye kalkıyorsunuz ya. Öpünce de ayılmazsam yapacaklarınızdan tırstım, pes ediyorum.
Ben dedim numara yapıyor diye.
Bunun altını ne zaman bezlediniz be?
İkimiz için abi. Koy verseydi kendini sen mi uğraşacaktın ha? Oğuzhan yavrum bak benim seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun sen. Sen ailemden biri gibisin ya.
Abi aileni evden kovdun, insanlar gelip bana yerleştiler. Beni Allah aşkına bir sevme be.
Lan fakir! Zenginin malı züğürdün çenesini yoradaki mal. Para değil, bir tehdit cümlesi o. Adam ol! Edebiyat dersimize iş teknik hocası giriyordu evet.
Doktor bey çok korkuyorum, yardım edin.
Kardeş, seninki psikolojik, benim branşım değil.
İki kelime yabancı. Yer ama yerli öyle değil ki. Yerli böyle değil mi?
Diyor ki, doktoru al dışarı çıkart diyor. Benim bu çocukla özel konuşmam lazım. Ha, yüz iki yüz de cebine koy. Tüm gece diktik adamı burada. Ayıptır diyor.
Okumuş adamın hali başka oluyor ya. Oğuzhan bak bu senin musluktan akan çil çil altın, çil çil para. Zengin olacağız oğlum, zengin olacağız. Bir senin musluktan akıyor, bir de bizim dükkanda çıkıyor. Bak bundan kimsenin haberi olmaması lazım.
E mahalleli ya onlarda da varsa? Bak evi kirada olan var, haber edelim, satın alır belki de zengin olur.
Sana ne, bana ne lan? Babamızın oğlu mu oğlum onlar? Koy ver gitsin. Onlar seni düşündü mü? He? Nasıl bu çocuk yüz liraya geçiniyor dedi mi? Ben şu muhasebeyi bu oğlana vereyim dedi mi bir tanesi? Ben demedim mesela.
Metin'le Ali abi dediler.
Karı satıyor onlar. Onların ikisi sayılmaz.
Oğlum bak gizlice satacağız petrolü, çok zengin olacağız. Gideceğiz lan bu mahalleden. Çoluğumuz çocuğumuz buradan büyüsün lan.
E biz burada büyüdük abi, ne var yani?
Lan oğlum lan yüz liraya geçinen adamsın. Çocuğun da senin gibi düşkün mü olsun ha? Benim gibi tamire gelen arabaların içerisinde girip fotoğraf mı çektirsin lan? El alemin arabasında mı karısıyla kapışsın? Kafayı kullan azıcık, düşün.
O zaman bana biraz süre ver abi. Düşünmem lazım. Şunları da bir çöz.
Bunu da alayım mı? Hepsini içecek mi?
Yok doydum, al onu abi.
Ee, düşündün mü, karar verdin mi?
Ne kararı ya? Ha sen şey diyorsun, ben onu hiç düşünemedim ki. Senin karınla çocuğu bu evden nasıl gönderirim? Bütün kafam orada benim. Süre lazım bana, süre.
Ulan Oğuzhan şu senin fakir kafan zenginliği hiç almıyor ya. Hayalini bile kuramıyorsun oğlum sen. Akşam ben sana zenginliğin fragmanını göstereyim, o zaman ver kararını. Olur.
İn in in. Oksijen bitti.
Ne oksijeni? Hava bitti içeride hava. Hayvan gibi çekiyorsunuz nefesi içinize. Az az çekin.
Çektikten sonra da bırakın lan. Yutmayın hemen.
Üç, iki, bir.
Çekilin. Çekilin. Ben artık dayanamayacağım.
Dayanamayacağım artık. Abi yapma etme, çoluğunu çocuğunu düşün abi.
Üzgünüm. Üzgünüm.
Yapma.
Taksi.
Bak bu işin şakası yok, yapma. Gidiyor lan herif. Abi. Vallahi gitti. Gitti.
Taksi beni işinden attı arkadaşlar. Organ naklini kabul etmeyen bünye gibi fırlattı attı beni. Babasının tayini çıkmış bebeler gibi attılar beni. Sırf kıllıyım diye üçlü.
Tamam ulan uzatma. Duracağın yeri bil yeter. Geç. Hmm, burası da bayağı sıcakmış.
Ya üşüdün mü? Bak kaynama noktası. Foşur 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 foşur. Yandan ısıtmalı koltuklarım var benim. Camlı soba.
Kızlar orada sıkıştıysanız gelin böyle Oğuzhan Bey'in kucağına, biraz da burada sıkışın.
Yok yok, böyle iyi, öyle iyi.
Metrobüs kiralayacaktım. Sonuçta o daha uzun. Ama işte bizim halk cahil, koşar arkasından binmeye kalkar diye bunu getirdim.
Hiç. Hangi birini ezeceksin Allah aşkına ya? <laughs>
Ya Sezai abi Allah aşkına senin bu tesisatçı kostümün ne iş? Gözlemeci teyzeyi sormuyorum bile.
Göreceksin Oğuzhan, göreceksin yavrum. Bu kıyafetin bir kadına ne kadar yakıştığına inanamazsın Oğuzhan. Zenginlik böyle bir şey.
Galiba gözleme yaparken kötü yola düştüm. Nasıl oldu hiç anlamadım. Lütfen viral mi çekiyorsunuz pis cenabetler?
Seçimini yap Oğuzhan. İçeride misin, dışarıda mı? Ortak. Gel, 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 gel.
Sezai abi, sen hangi ara kızların arasına oturdun?
Selamünaleyküm. Buyurun, buyurun.
Bayanlarla giremezsiniz abi. Dışarıdan arkadaş getiremiyoruz.
Allah Allah. O ne demek ya? Damlı giremiyoruz. Damsız giremiyoruz. Ne yapalım kardeşim? Kendimiz mi dam olalım?
Sinemaya dışarıdan yiyecek içecek sokulması yasağı gibi bir şey abi. Olmaz diyor patron.
Allah Allah. Tamam ya tamam. Kızlar siz arabada bekleyin. Şoför sen bagajdaki keçiyi ilerideki ağaca bağla. Bunlar hayatta almazlar onu içeri zaten. Karşıdaki kahvede beklersin.
Gözlemeci teyze girebiliyor herhalde.
Gözlemeler neyle?
Patatesli.
Tamam geç bakalım.
Yapma. Peynir de vardı.
Ya yürüsene ablacığım ya.
Geç teyze Allah aşkına geç. Kızlar gitti, keçi gitti. Bir de seni kaybetmeyelim geç.
Ey pişmanlık! Sütün ne kadar acı olursa olsun sen bizim güzel annemizsin demiş şair. Sensiz geçen her anıma pişmanım kız. <laughs> Sezai abi bu güzelliğin ismi ne be?
Gerçek ismini bilmiyoruz. Sahne ismi bizim mahalle.
Aa.
Garson hesabı getir lan lütfen.
Geçelim o zaman. Gel canım. Buyur. Afiyet olsun, afiyet olsun. Pardon. Lavabo nerede acaba? Sen bana lavaboyu sormuştun, ben sana tarif etmiştim. Bak seni hatırlıyorum ama lavaboyu hatırlamıyorum. Benim bu beynim var gibi, bu beynim yok gibi. Burada zaten beyin yok, soğan var. Nerede?
Bakın beyefendi size tuvaleti tarif ediyorum.
Hı.
Dümdüz gidiyorsunuz, oradan sağa sapıyorsunuz, oradan aşağı iniyorsunuz. Tuvalet orada.
Orada. Eyvallah.
Eyvallah.
Kral adamsın. Aklımda bulunsun, lazım olunca kullanırım diye.
Eyvallah.
Sağ ol.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Ah, sahne ismi bile sıcacık. Bizim mahalle ya. İsme bak. Sezai abi. Ben galiba aşık oldum ya. Bu kızı buradan kurtaracağım. Karım yapacağım.
Kurtarmadan da karın yapabiliyorsun. Müessesenin böyle bir hizmeti var Oğuzhan.
Hayır hayır. Evleneceğim manasında.
Ya içme yeter, bırak onu. Azıcık da iş konuşak Oğuzhan.
Biz ortağız ortağız. Para beraber. Şşş, bir dakika. Biraz bonkör ol ya. Allah Allah. Al. Bahşiş de benden olsun. Ne de olsa artık zenginiz ya. Yalnız ben bir aylık maaşımı gömdüm de buraya. Para hemen gelir değil mi?
Gelir gelir. Hemen gelir. Şahsen.
Yok tamam biz artık içmeyeceğiz siz için. Bizim için bu gece uzun olacak değil mi? Bizim mahallem. Hadi gidelim. Gel. Gel. Abi ne yapıyorsun? Bıraksana kızın elini.
Yok ya. Önce ben gördüm. Önce ben gördüm.
Ya ben ciddi düşünüyorum ama. Sen ve bizim mahalle olmaz ki.
Öyle mi? Dün gece iki defa oldu ama ona ne diyeceksin? Sayılmıyor mu?
Ne? Ya bunu nasıl yaparsın?
Sezai çok methetti. Dayanamadım yaptım. Ne yapayım yavrucuğum?
Ya bakma bakma bana bakma ya. Ya oğlum Şerif abinin iki senelik müşterisi ya. Yılanın başı o. O soktu benim aklıma. Şerif abi soktu Şerif abi.
Ulan o yüzden mi bizim mahalle diyorsunuz kıza?
Yok lan. Kartal taktı bunun adını herhalde. Yok mafyalar mı taktıydı? Ya aman neyse yarın kahvede sorar öğreniriz.
Ya tamam bırak anlatma. Onun geçmişi beni ilgilendirmez ki. Onun geleceği artık benim. Hadi gidiyoruz. Abi kız nerede?
Recai'nin olduğu yerdedir. O da gitmiş. Alçak herif. Ya marangoz kıyafetini de götürmüş.
Bunu bana yapmayacaktı abi. Benim duygularımla oynamayacaktı. Seçimini yap artık Sezai abi. O adamın olduğu yerde ben yokum. İçeride misin, dışarıda mı?
Ulan Recai, ulan Recai, ulan Recai. Gözlemeci teyzeyi bıraksaydın bari. Şova kalkmış. Oğuzhan, Allah aşkına bir bak.
Hı.
Keçi ağaca bağlı mı hala? Onu da götürmüş olmasın lan. Keçiyi de götürmüştür bu. Kalk bir bak.
Keçiyi getirdik miydi ya?
Lan! Lan! Bu işi! Ne yapıyorsun lan Hilmi? Uyurken beni mi izliyorsun? Kanlıca sapı.
Hilmi çok üzgün Sezai. Senden bir iyilik isteyecek ama seni o kadar iyi tanıyor ki. Sen adama karşılıksız karşılıksız çek bile vermezsin.
İçinde tahmin ettiğim şey mi var lan?
Evet.
Yeni karabatağım. Al buyur istediğin gibi kemir.
Ben karı getirmişsindir filan zannediyordum ama neyse o da olur. Ne isteyeceksin ki sen benden?
Ya bunun içinde bir kadın nasıl olabilir ya? Sen kafes dansını tamamen yanlış anlamışsın. Neyse neyse asıl konumuza gelelim. Karabatağım sana feda olsun Sezai. Yeter ki sen Target'la barış.
Cinnah! Geçeceğin onu İlmi. Geç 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 geç. Her karabatak getirene bir güzellik yapsaydık güzellik kraliçesi olmuştuk.
Hmm, Mis kaporta güzeli olurdun sen ancak.
Hmm. Tamam lan. Turgut'la kendimi barıştıracağım. Tamam. Ancak sen de Recai ile Oğuzhan'ı barıştıracaksın.
Lan onlar ne ara tanıştılar da küstüler ya. Adama bak. Adam daha dün geldi mahalleye. Hemen vatandaşla küsmeye mi başladı? Biz nasıl bir mahalle olduk Sezai ya? Sanki kovulmak isteyen teknik direktör takıma nifak tohumu serpmiş.
Vallahi Hilmi sen bana bir iyilik yap. Recai ile Oğuzhan'ı barıştır. Sonuçta?
Sonuçta iyilik iyiliği doğurur.
Yok lan sen beni gıdıklarsan ben de seni gıdıklarım diyecektim.
İyilik et kele, yayılsın yedi düvele.
Oo Hilmi Efendi. O babasında kalacak.
Aç köpek. İnşallah bir gün seni bir yerde sıkıştırıp her tarafını gagalarlar.
Yavrum.
Yapma yavrum. Yapma çocuğum, yapma, yapma senin.
Ozi. Oğuzhan. Ozi.
Heh.
Nasılsın tatlılığım, nasılsın?
Ne var?
Bak şimdi, Reca ile barış. Barışma tarifini söyle, sana ödeme yapacağım. Hmm, iki lira. İki lira yeter mi?
Recai ile mi? Hayatta barışmam. Tamam Hilmi Bey, tamam barışacağım. Ama sen bu Sezai ile karısını barıştır öyle. Kendi evimde huzurum kalmadı. Bu ne ya? Ben yalnızlığı seven adamım. Misal ben evde boxer'la dolaşırım.
Ama onların yanında utanıyorsun değil mi? Hilmi gets it, but doesn't like it.
Ya yok abi ne utanması ya. Bunlar evde anadan yürüyen dolaşıyorlar.
Çorpa molpa.
Evet. Sanki bizim atalarımız Orta Asya'dan göçmüş de bunlarınki çıplaklar kampından göçmüş. Puh! Barıştır şunları yoksa ben kendimi kör edeceğim vallahi.
Tamam tamam, çağır o kadını gelsin. Al, bu da ödemen. Çağır kadını, bekliyorum. Hilmi waiting. Hilmi loading. Heh. Bu ne hal ya? Mabude, ne olmuş sana? Resmen mağduri olmuşsun. Ee tabii, çok zor bir başına. Halil desen çeşitli kültürlerde apartmanda beslenmesi yasak zaten. Onun için...
Ben, ben bu konuda bir tek kişinin sözünden çıkmam. Hamiyet abla barış derse barışırım.
Ya siz beni mi sınıyorsunuz ya? Hamiyet abla senin ne alakan var? Anam! Bu nedir ya?
Beneficium aspere, libertatem et vendere, canisine dentibus mementius latra. Selam sana kardeşlik yemini etmiş yoldaş.
Ve aleyküm selam.
Kardeşler, burada mahalledeki düşmanlarımızı aforoz etmek için toplanmış bulunmaktayız. Yeni mahalle düzenindeki yerimizi sağlamlaştırmak için bunu yapmak zorundayız.
Doğru, haklısınız. Hepsini yok edeceğiz. Silip süpüreceğiz.
Evet kardeşlerim, onların eceli bu kardeşlik elinden olacak. Şimdi kardeşlik yeminimizi içi kan dolu şarap çanaklarımızdan içerek tekrarlayalım.
Kardeşliğimize.
For brotherhood.
Ben de bir şey ekleyeyim. Sizin yapacağınız şekli şemali sikim. Sizin kan dolu şarap çanağınıza sıçayım.
Ya Sezai abi sen şimdi niye küfür ediyorsun ki?
Oğlum saat kaç lan? Saat kaç? İnsanlar hala kahvaltı yapıyor. Saat kaç? Bu saatte neyin kan dolu şarap çanağı?
Ya ambiyans olsun, bir havaya girelim istedik kardeşim.
Senin havanı emeyim abi. Emeyim senin havanı. Oğuzhan biz kimik lan? Ha? Bizim ne işimiz oğlum? Bu ne alaka illuminati milluminati ya? Sabuk subuk mekanlar. Bizim tamirhane neyimize yetmiyor oğlum? Ha? Oldu olacak keçi keseydik, bakire gama akıtaydık şuralara. Bak bir tane kaynakçı tutmuşsunuz. Ne o şimşek efekti yapıyor. Bak bak şekle bak. Ne yediniz oğlum siz kahvaltıda?
Haşlanmış yumurta.
Tarhana çorbası.
Haşlanmış yumurta, tarhana çorbası. Bak ben elimle simit getirdim. Bu nimet, bu ambiyansa uyuyor mu ha? Oturun şöyle.
Abi biz şimdi underground bir yapılanma olduğumuzdan böylesi daha havalı olur, daha kreatif fikirler ortaya çıkar diye düşündük.
Kreatifi ne lan? Kreatifi ne oğlum? Abim gidecek Hilmi'nin eski karısını ayartacak, bitecek gidecek. Bizim böyle ayinsel şeylere ihtiyacımız yok. Lan bir de vişne suyu koymuşsunuz lan.
Ya gittim Kızılay'a, kan istedim, ciddiye alan olmadı, vermediler. O iş öyle olmaz diyorlar. Ayrıca beni kan tutuyor.
Git şu şarap çanaklarını sudan geçir, içine de çay koy getir. Oğlum siz dizi reyting almaz, biter, yayından kalkar, Kurtlar Vadisi'nden yürürüz diye mi düşünüyorsunuz?
Sezai, bir şey söyleyeceğim. Bu kadın ne kadar ısrarcı çıktı kardeşim. Vallahi tırsmaya başladım. Bir saat sonra buluşalım diyor.
<laughs> Kapıldı sana abi, kapıldı, kapıldı.
<laughs> Haksız mı kadın kardeşim ya?
Kimin abisi be? Abi sen şimdi hepimizin geleceği için git Hilmi'nin eski karısıyla bir saat sonra buluş. Ha? Az gönlünü eyle ya.
O zaman ben atlıyım. Gideyim oraya. Simit taze mi be?
Abi, abi ne zaman döndün sen ya? Bak, keyif dışı mı yoksa?
Git buradan Sezai. Kimseyi görmek istemiyorum. <laughs>
Allah Allah. Abi sen namahremini saklayan birisi değilsin ki ya. Ben sırtını keselemeden banyodan çıkmazsın sen. Abi sen ağlıyor musun? Gözyaşların belli olmasın diye mi girdin duşa? Oğuzhan koş!
Ekip olacağız derken ben bu kadarını beklemiyordum ya.
Gidin çocuklar. Kendimi kirletilmiş hissediyorum.
Öyle kullanılıp bir kenara atılmış bir paçavra gibi değil mi? Senin ruhunu değil de bedenini isteyen biri tarafından rencide edilmiş gibi değil mi?
Evet, tam olarak. Ya ben her şeyi yapabilirim. O kadar midesiz zannediyordum kendimi ama benim de bir midem varmış çocuklar. Yapamayacağım. Çocuklar bensiz devam edin.
Tabii tabii git bence de. Bak burası büyük şehir. Senin gibileri iki dakikada tuzağa düşürür. Tadına baktıktan sonra yüzüstü bırakırlar.
Merak etme abi, merak etme. Senin bu sarsıntıyı atlatman için Oğuzhan'la birlikte elimizden geleni yapacağız değil mi?
Hmm, bir kadınla buluştuktan sonra oldu. Recai, birkaç soru soracağım. Akşam pavyona gidek mi?
Hayır, hayır. Pavyona gidemem. Orada kadınlar var.
He. Başka bir şey deneyeceğim. Hadi davran bakalım.
Kocacığım, hadi kupon yapalım. Mesela ben bir maç olayım. Üste üstünde oyna. Alt de.
Gidin doktor, götür onu buradan. Götür. Ege, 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 Ege. Kadın görmek istemiyorum. Kadın istemiyorum.
Tahmin ettiğim gibi aşırı derecede kadın ilgisine maruz kalmış. Ağır bir travma.
Tedavisi ne peki?
Tedavi mi? E tedavi için mi çağırdınız? Ben de dalga geçeriz diye çağırdınız sandım.
Lan siktir git, siktir git. Oğuzhan götür lan bunu.
Karaç git. Git bu evden.
Siktir, siktir gidin.
Git. Git.
Abi gözünü seveyim kendine gel abi. Ne olur kendine gel. Bak sensiz biz bir hiçik. Zenginliğin ne olduğunu bile senden öğrendik abi. Allah'ın zevksiz, tavuk döner ayranla doyan fakiriydim ben abi. Hem seni bu hale getirenlerden intikam almayacak mısın? He? Bu bir başarı hikayesi değil. Bir intikam hikayesi olacak. Şimdi söyle, intikam alacak mısın?
Alacağım. Onların amına koyacağım.
Merhaba. Ya ama yeter ya. Ailecek nuditinin pençesine düşmüş müptezellersiniz. Biraz özel hayata saygı be.
Giyin abi, giyin, giyin, giyin. Üzerine alınıyor, üzerine. Bu konularda kendiyle barışık değil. Ya yazık lan, yazık.
Abi biraz açılırsın dedik, kahveye getirdik. Fazla açıldın. on altı tost yemek nedir ya?
Sezai abi bak yine söylüyorum. Biz buna yol verelim gitsin. Bu patates, bundan bir cacık olmaz.
Yok Oğuzhan, kendime geldim yavrucuğum. Sezai, bundan sonra sen ne istersen hemen yapmaya hazırım. Şimdi emret, o geceki pavyona gideyim, bir trilyon lira para edeceğim ya.
Allah Allah abi, niye ben senden öyle bir şey isteyeyim ya? Şeytan o şeytan. Beni şeytanla bir mi tutuyorsun? Niye beni küçümsüyorsun ya? Bunun konumuzla ne alakası var abi? Beyler bizim bir şeyler yapmamız lazım. Bu Metin'le Ali kendini fazla güvende hissediyor. Onları bir şekilde rahatsız etmemiz lazım. Tırsıttırmamız lazım. Tırsınlar.
Doğru konuşuyorsun. Bir de dükkanın önüne arabayı çekmişler küfreder gibi. Gözümüze sokuyorlar, gözümüze.
Araba mı? Lan arabayı mı patlatsak? Ha? Belki biraz tırsallar.
Ben müsaadenizi rica ediyorum çocuklar.
Hakikaten bir pavyona mı gitsek ya? Orada bir insanın kafası açılıyor biliyor musun? Yani brainstorming için çok ideal bir ortam bence pavyon.
Oo, bombayı bıraktım.
Abime yarasın, tuvaletten mi geliyor?
Yok bu oğlum, hakiki bombayı bıraktım. Patlattım arabayı lan. <laughs>
Abi ben arabayı patlatalım derken camını kıralım, içinden teybi alalım diyordum. Sen ne yaptın ya?
Ya müsaadenizle dedim size.
Ya hayır, bir de arabayı patlattın. Niye gidip yanlış arabayı patlatıyorsun? Hadi kimseye çaktırmadan buradan ufak ufak uzayalım. Recai abi, senin de Allah belanı vermesin. Bir travma yaşıyorsun, zırlıyorsun, bir terör örgütüne dönüşüyorsun. Ne cins bir insanmışsın sen, anlamadım. Hadi yürü.
Seyirciler hazır mıyız?